Ben, ben bir
Peki Çağrı'nın...
Sevgilisiniz değil mi şu an? Niye sevgili gibi oturmuyorsunuz?
Çok, çok iç şey herhalde.
Orada evet biraz sosyal mesafeyi kaybettik.
Biraz da mesafe Ya.
İnsan gibi oturalım biraz.
Biraz kendimizi için cezalandırdık yani. <laughs> Yoksa, yoksa
Mıç mıç sevmiyor musunuz?
Yok, Ben sevmediğimi iddia etmiştim.
Yok, çok seviyoruz.
Ozan bu ev ne biçim bir yer ya?
Bu evle mi alakalı? Dün böyle söylememiştin.
His mi acaba ev mi?
His tabii ki tutamadım.
Hayır. Bak şimdi ev dedi.
Ev dersen patlarsın.
Şimdi ev dedi.
Ev değil ama ne konuştuk dün? Sen söyle o zaman.
Dün ben dedim şu an ev dedin işte.
Ya bu arada dışarıda gerçekten mıç mıç olmayı sevmem.
Sibel,
Çünkü hani insanların içinde tabii ki el ele tutuşursun yanak yanak fazlası.
İnsanlar burası falan,
Hayır dışarısı. Bu evde de hani kendimi biraz daha tutabilmeyi isterdim açıkçası.
Benim sana bir sorum daha var.
Ama bıraktım yani.
Sorabilir miyim?
Bismillahirrahmanirrahim diyoruz.
Benden sonra sor. Sen bu eve geldiğinde sonuçta Çağrı yayındaydı.
Hı hı.
Çağrı aklında olarak mı geldin yoksa başka biri mi vardı aklında?
Hiç aklımda değildi. Hatta bildiğin antiydim.
Peki kim aklında vardı?
Anti değildim de hani böyle falan diye gelmiştim.
Aklında kim vardı peki?
Hiç kimse yok.
Şimdi böyle. Ağzından sular.
Ama yani ekranda hepiniz de çok farklısınız yani.
Peçete var mı yanınızda ya?
İzlediğimle burada yaşadığım çok farklı.
Kesinlikle.
Hiç de biri yoktu.
Ben de çok sordum da yok demişti ya.
Peki.
Ama ben konusunda da Çağrı demişti.
Evet yani.
Şimdi şu an nasıl e, Çağrı diyorsunuz Sibel Hanım?
Ya Çağrı'yı daha çocuksu buluyordum tabii ki. ben de normalde...
Sibel Hanım şu an nasıl düşünüyorsunuz Çağrı Bey hakkında? E, Prens Çağrı hakkında.
Övülmek mi istiyorsun sen?
Peki bir sorum daha var.
Sever, öve,
Evet.
Bir sorum daha var.
Aşık olmak üzereyim.
En büyük sorunum. Millete bu kadar salça olman ve gülerek.
Neye?
Güzel, hoş
Bana da çay koyacaksın.
Benim mi?
Hmm.
Düşünememişim, pardon.
Tamam. Sen de o zaman bunu kes. Şeydacığım her halta gelip de ben Şeyda'yım şöyleyim. Benim en sevmediğim, illet ettiğim hareketler bunlar. Tamam mı? Şaka olsun, makara olsun umurumda değil. Benim için ikisi de aynı. Ben Şeyda'yım, ben şöyleyim falan. Ne?
Ne için söyledim ki ben bunu?
Genel olarak ağzında bu şeyler var. Şu an ne için söylediğini hatırlamıyorum bile.
Niye hatırlamadım bir yerden vurmaya çalışıyorsun o zaman?
Çünkü buna takılmışım zaten. Sürekli yapıyorsun bunu. Konuları hatırlamıyorum. Yaptığım bu hareketi hep hatırlıyorum ama yani.
Ne alaka?
Hatırlamadığım bir yerden vurmaya çalışmıyorum seni. Vurmak ne demek ya? Ha?
İşte söylüyorsun, önüme getiriyorsun demek.
E tamam Vurmuyorum, bundan hoşlanmıyorum diyorum sana.
Tamam da ben sana diyorum ki insanlara bu kadar yapma. Sen de bana diyorsun ki sen ne yapma.
E, tamam. Ya çünkü yaptığın aynı şeylerin benzerleri, ben de böyleyim mesela.
Gitti baktı uzaktan biri.
Ya,
Kızlar var.
Çağrı'nın yanında üç tane kız var. Çağrı'da üç erkek.
Direkt mi bitirirsin?
Ben üç erkekle dışarı çıkmam bir kere biliyorsun.
Hayır canım, dinlerim. Belki sevenler
Yalan söyleme, üç erkek dışarı çıktık ya senle.
Şunu düşünürüm o zaman.
Dört çıktık.
Yalan
Geri zekalı ya, dışarıda kızlarla
Ya bir şey söyleyeceğim.
Hayatımda yapmayacağım bir şey yaptım.
Hadi oradan ya.
Dört, dört erkek dışarı çıktık. Yani normalde vallahi bak ya bir çıkarım ya, ya tek çıkarım ya yanımda bir arkadaşım olur. Bir kere şey, dört çıktık. Yani çok sevdiğim şeyler değil aslında ya, biliyorsun. Sen de bunu şey paylaşmıştın zamanında. Ama ben tek çıkıyorum evden.
Eve tek mi geri geliyorsun? Öyle bir dedin ki.
Tabii ki de tek geliyor ya. Hep FaceTime'da yazıyorum.
Nasıl ya? Tek mi geliyor?
Sen yanındaki adamı fazla hafife alma. Bu adam, bu adam ilişkilerin hepsini daha sonrasında yemiş.
Neyi? Ha.
İlişkisi bittiği anda bir sonraki potada onu yazmış bir adam yani. Haberin olsun.
Yazmadı.
Ben onu eve ilk gün geldiğinde söyledim.
Son okunu kendine vuracaktı.
Haberin olsun yani. Her an her an tıks diye ayağına kayabilir,
Ben farklı olduğumu biliyorum ki diğer ilişkileriyle aa beni kıyaslamayın, ne kadar ayıp ya. Çok ayıp bir şey.
Ve Yani buradaki
İlişkiyle kıyaslamıyoruz. Bu adamın kriteri bu.
İnsanlarla da kıyaslayamazsın bence.
Ya benimsin ya kara toprağın misali gidiyor.
<laughs>
Bu, bu, bu evde benden başka ilişkin olmasın diye yolluyor.
Ben zaten onunum yani. Benim ben onunum zaten.
Şu an öylesin.
Yarın
Sanmıyorum aramızı bozabileceğini çoğu şeyin. Pek sanmıyorum.
Çoğu şeyin. Ama bak çoğu şeyin.
<laughs>
Luka'nın geliş amacının e, burada varlığını hissettirmek olduğunu düşünüyorum. Ozan'ın da Tuğçe ile Tuğçe'yi beklediğini düşünüyorum. Zaten inkar da etmiyor.
Belki Luca da başkasını bekliyordur Öykü Hanım.
Yok, bayağı söyledi zaten canım.
<laughs> Ben öyle çok net bir şekilde söylememiştim ama siz official bir şekilde duyurdunuz şu an Öykü Hanım.
Bayağı net söyledin.
Evet evet ben sordum. Sen de dedin ki yani o benim arkadaşım ama buraya da gelirse olmaz demiyorum. Burada her şey olur mümkün dedin.
Saygıyı geç. Özlüyor musun Tuğçe'yi?
Yutkundu.
Özlüyor bence.
Yoğurdu koyduk tasa, bakalım kim bulacak? Sibel ve Çağrı yarışıyor. İki dakika süreniz başladı. Cansel suya girer gibi gözlerini de kapatıyor.
Ya kapat ağzını, çok iğrençsin.
Tuğçe'yi seviyorum diye bir şey çıktı mı ağzından? Sadece dedi ki bu eve gelsin, yüzleşelim.
Ha evet, Tuğçe'yi seviyorum demedi. Ee, yüzleşelim dedi.
Tuğçe'yi sevmiyorum dedi hatta.
Eğer özür dilerse aynen sevmiyorum dedi. Nefret ediyorum dedi.
Nefret ed- nefret mi dedim? Hayır, nefret değil ama e, istemiyorum kafası yani.
Şey, Tuğçe'nin özür dilemesini bekliyorum.
Ha. E, bu da böyle bir şey gerçekleşmeyeceği için yeryüzünde.
<laughs>
Tuğçe neden özür dileyecekmiş?
İşte o da kendine göre haklıymış ya.
Neyden? Evet tamam, bu kadar rezil kepaze ettiği için özür dilesin arkadaşım.
Bekle.
Dilesin, ben de derim bak dile çok kötü yaptın. Hani bu bu kadar olmamalıydı. Bu çok fazla oldu. Bunun dozu fazlaydı. Özür dile derim ama özür dilemesi gereken o.
Tamam.
Ama o da kendine göre haklıymış ya hani.
Ah, artık haklı olduğuna da inanmıyorum.
Öyle bir şey yokmuş işte.
Yalan yere çok fazla yemin edebildiğine şahit oldum çünkü ben.
Öyle diyor işte. Aynen.
Öyle tek kendini savunma noktası iftira yani.
Öyle diyor. Aynen.
Biz senin arkadaşına çünkü düşünüp düşünüp gelip burada iftira atıyoruz. Böyle mi yani, bu mu?
Ben de şahsen o bana iftira atıyorsun dediğinde bu sen niye yalan söylesin ki bu tepki beklerdim senden.
Ama artık bir şey söyleyeceğim bu arada.
Öyle dedim zaten.
Ben artık e, Ozan hakkında yorum, yani o konu hakkında yorum yapmayacağım çünkü.
Ama bir şey söyleyeceğim. Nasılsa yani Tuğçe'nin geleceğinden herkes çok emin anladığım kadarıyla. Gelsin kendi yüzleşsin bu saatten sonra.
Ve-
Emin emin konuşuyoruz da, bilmiyoruz ama ne olacağını.
da, Bunun konu- bunu konuşmanın da çok anlamı yok bence ya.
Ve eğer Tuğçe gelirse de yani bir şekilde bir
Ben Tuğçe gelecek gelecek gelse barışacaklarını da düşünüyorum.
gelirse eğer ki. Evet, o yüzden yorum yapmak istemiyorum.
Niye?
Hissediyorum, his meselesi. Barışacaklar biliyorum.
Tuğba sen barışmazlar demedin mi?
Ya barışmazlar ama ilerleyen bölümlerde yani bilemiyorum, anladın mı?
Barışacaklarını düşünmüyorum demedin mi?
Güvenemiyorum da.
Hayır çünkü öyle dedin diye hatırlıyorum,
Sen niye
Tuğçe, Tuğçe çünkü barışmayacağız diye ısrarla
yanlış mı anladım dedim.
Adam gözümün içine baka baka iftira atıyorsun bana dedi ya.
söylüyor ama bu tarafta bence isteyen bir taraf da var.
Çünkü kendi doğrularını savunduğu için bu noktada değil mi bu çocuk zaten?
Yani birinden biri aynı ortamdasın ya, düşünsene, yelkenleri bir şekilde suya indirecekler diye düşünüyorum.
Demek ki sizin böyle bir konuşmanız var.
Var.
Ha, evet, çok çatışmalı bir süre olacak.
Ama o konuşmanın o kısmı onun aklında kalmadığı için gerçekten buna inanarak diyor.
Ama o sürenin sonunda
O zaman iftira demiyor,
Bu adam niye
yine bence bir şeyler olabilir.
demeyecek. Diyecek ki ben hatırlamıyorum, eksik hatırlıyorum, yanlış hatırlıyorum, yarım yamalak
Ben barışacaklarını düşünüyorum. Yani barışırlar diye düşünüyorum daha doğrusu.
Eks, eksik hat eks, bak eksik hatırlaması için tam hatırlaması gerekiyor ya bir şeyleri.
hatırlıyorum. Hepsini söyleyecek, iftira demeyecek.
Hani şöyle.
E ben dün mesela servise bindiğimde...
Tamam. Biz az önce hiç böyle bir konuşma yapmadık, tamam mı?
Neyse ya, buna girmeyeyim, buna girmeyeyim.
Hiç böyle bir konuşma yapmadık. Hatırlamıyorum. Sen yaptın, konuştuk diye iddia ediyorsun. Ben de hatırlamadığım için konuşmadık diye. Unutmuşum. Yok, kafada yok. O kısım yok az önce konuşmamız. Ne yapacağım ben şimdi? Bunun üzerine yemin edemez miyim mesela?
Benimki bir iddia değil, benimki bir iddia değil.
Bak ben bunun üzerine yemin edebilir miyim sence? Çünkü çıkmış kafamda yok böyle bir şey. Mesela.
Edebilirsin. Edersin yani.
Gibi.
Bak ben, ben de yaşadım böyle bir olay. Çağrı'yı oylamada yazmışım, hatırlamıyordum.
Aynı o işte. Bak mesela.
Ben normal hayatımda çok akıllı bir kadınım.
Oltaya da gelmiyor.
Burada değilim. Burada kafam çalışmıyor. Tartışmaya giriyorum, sonunu unutuyorum. Çok boş geliyor çünkü.
O zaman yani yanlış kelime.
Ne acaba?
Buradan, buradan linçletirim ben seni. Sen burayı boş mu görüyorsun?
Ha.
İçerideki şeyleri boş mu görüyorsun?
Yoksa sen beni...
Elini tuttuğun adamı boş mu görüyorsun?
Hmm.
Ne şimdi bu şaka?
Niye buradasınız o zaman?
İşte...
Çıkın dışarı.
Senin bak bunlara karşı, arkadaşlarına karşı, buradaki insanlara
Ama bir şey söyleyeceğim.
Bir şey söyleyeceğim ya.
karşı ne olursa olsun beni koruman lazım
Ben bu evde
Ben zaten seni korudum.
hayatım.
tek tabanca olmaya
Ha, espri
Zaten senin yanındayım ya.
çok okeyim.
Değil mi?
bile yapma.
Şöyle mi?
Ya buradakileri <laughs>
Gelene geçene verme. Baksana ortalığı karıştırdık.
Çok zevkliymiş
Yok bizi karışmıyor
Her bak
lan.
ya.
her ilişkiye bir dokunup kaçıyoruz yani, anladın mı?
çomak sokuyorsunuz.
Bir bir şey. Maşallah vallahi <coughs> nereye vuracağız abi?
Sizinkiler de gelsin, biz de sokarız o zaman.
Nasıl yani?
Sizinkiler?
Kızlar yani.
Nasıl yani?
Hı.
Sizinkiler derken.
Bizimkileri bizden çok herkes bekliyor. Ben anlamadım.
Evet ya.
Siz de iyi beklemiyormuş gibi rol yapıyorsunuz.
Sizinkiler oldu mu yani?
İşte bizimkileri bizden çok herkes bekliyor, anlamıyorum değil mi?
Ne yaptınız buraya, çay kahve içmeye mi geldiniz? Böyle bize nifak to tohumu ekmeye mi? Biz ve diğer ilişkilere.
Rahatsızlık vermeye geldik belki. <laughs> Bak mesela şu an olduğu gibi. Herkese bak bir şey söyleyeceğim.
Hiç rahatsız olmadım ki.
Korku iyidir.
Belki de daha çok sağlamlaştırmak amacınız.
He, öyle olmazsa böyle yapıyor.
Baktı ilişki sağlamsa zaten daha da sağlamlaştırayım diyor. İlişki zaten çatırdayacak bir ilişkisi hemen patlıyor.
Sizin ilişkiniz çatırdayacak ama ileride.
Jenga gibi düşün.
Çatırdamıyor ya. Yani,
Ben ne yaptım da ne?
Bir şey söyleyeceğim.
yani işte o üç günlük arada mesela işte.
Ben burada bunu böyle alayım, kafamın tepesine çıkarayım, bu da gömdükçe gömsün.
Bir şey söyle. Bir şey söyleyeceğim. Üç gün yokluğunda biriyle tanışma yolu yoluna giren bir insana güvenmemek çok normal.
Çağrı biz böyle
Yani.
E tamam da ben de en küçük sorunda elimi bırakan, giden adama
Ama aynı şey
Elini bırakıp
güvenmemem gerekiyor değil mi?
güvensizlik. Başka bir yere gitmiyor ama işte.
nereye gittiği önemli. Başkasına mı gidiyor?
Sen burada, sen burada hatalısın.
Başkası.
Evet. Yo, biliyor zaten onu kabul etti. O konuda da
Ben arkadaşlar.
Aynısını Çağrı yapsaydı.
Ben de Çağrı'nın şu an nasıl davranıyorsa aynısını yapardım.
Bence aynısını Çağrı yapsaydı şu an el ele tutuşmuyordunuz. Bu da benim fikrim.
mesela. Olabilir, güzel fikir yani, mantıklı.
Peki aynısını Çağrı yapar mı bir gün?
Çağrı eğer gerçekten silerse yapar.
Silmezse işi çıktı, dört gün gitti. Hediyeleri kafasına attı. Çağrı yapar mı? Çağrı yapmazsa hiçbir şey bilmiyorum.
Yapabilir Çağrı. E, eğlenmeyi seven adam.
Çağrı, sen potansiyelliden ziyade
Potansiyelli mi diyorsunuz yani?
Çünkü
delet bir adamsın.
Dik, dik, dik.
Alaçatı.
Sen her şeyi bir anda delet edebilen bir adamsın, anladın mı?
Alaçatı tayfa çünkü.
Evet, reislerinden birisi olarak bunu yapabilirim.
Yapar.
Nasıl yani?
Bak elleri de bırakmaya başladılar. Devam.
<laughs> Bence böyle iyice öngörü konuşmasına döndü bu.
Yok ya.
O olursa bu olur, bu olursa bu olur.
Öngörü konuşması değil.
Ya
Yaşayacağız,
Öngörü konuşması değil.
ihtimaller.
göreceğiz ama ben iyi bir ilişkimizin olacağını düşünüyorum.
İhtimaller de sevdaya dahil.
Çünkü ben şu an
Umarım.
İnşallah.
fedakarlık yapan ve hani kendimi törpüleyen bir taraftayım.
Ne tesadüf. Çak.
O da öyle.
Çak.
Yani bu durumda kim bizi tutabilir?
Siz.
Biz istiyorsak.
Siz kendinizi kendiniz tutarsınız.
Ya gördün mü?
İşte ben tutmuyorum.
İşte bizim, ben de tutmuyorum.
Saldım çayıra hatta. <laughs>
Mevlam kayıra, ben de öyle. Akışındayım yani. Güzel. Her şey keyifli.
Ya bir gün peki dere tersine akmaya başlarsa?
Ya ordunun da dereleri ters akıyor ama <laughs> hala horon tepmeye devam ediyor Allah.